Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında çok pratik ıspanaklı börek yapacağız. Buyurun yapımına geçelim. Ispanaklı böreğimizin iç harcını hazırlayalım. Onun için gereken malzemeler: üç yüz gram önceden yıkayıp hazırlamış olduğum ıspanaklarımız var. Gördüğünüz gibi bu şekilde doğramış oldum. Bir tutam taze soğan, maydanoz ve dereotu kullanmış oldum. İsterseniz kuru soğan da kullanabilirsiniz. Kuru soğan kullanacaksanız önceden soğanlarınızı ince ince kıyıp zeytinyağı olur, tereyağı olur, bir yağda güzelce pişirip soğuduktan sonra ıspanağı ekleyip o şekilde kullanın. iki yemek kaşığı zeytinyağı, baharat olarak tuz, karabiber. Malzemelerimiz bu kadar. Hepsini güzelce karıştıralım. Toplamda üç tane yufka kullanmış oldum. Gördüğünüz gibi market yufkasıdır. Günlük taze yufkadan yaparsanız daha güzel. Elimin altında market yufkası olduğu için kullanmak istedim. Yufkalarımızı tek tek yağlayıp üst üste gelecek şekilde yerleştirelim. yüz gram tereyağı eritmiş oldum gördüğünüz gibi. Yufkamızın her yerini bol tereyağla yağlayalım. İkinci yufkamızı yerleştirelim. Market yufkaları gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Yani ister istemez günlük yufka gibi değil, taze. Bu şekilde yufkalarımızın üçünü de yağlamış olduk. İç harcını, yani ıspanaklı harcımızı tam ortasına yerleştirelim. Dörtgen şeklinde yerleştirmemiz gerekiyordur.
Harcını yerleştirdik. Bu şekilde dörtgen şeklinde kenarlardan içe doğru kapatalım. Böyle. Bir tarafını bu şekilde kapattım. Kapattığımız yere de tereyağı sürelim. Diğer tarafını da kapatalım ve yağ sürelim. Diğer taraflarını da aynı şekilde. Böreğimizi yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize alalım. Yüzüne susamla çörek otu serpelim. Bu şekilde iki yüz derece ısınmış fırında iyice kızarana kadar pişirelim. Bu şekilde böreğimizi de yapmış olduk. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Çıtır çıtır, mutlaka deneyin. Şimdiden hepinize afiyet olsun.